Herkese iyi akşamlar. Bugün pratik bir tarifle karşınızdayım. Bugün sadece iki malzemeden oluşabilecek bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Bu malzemeler neler mi? Bitter çikolata ve yumurta. O zaman hemen pratik tarifimizi yapmaya başlayalım. İlk önce 2 adet yumurtamın ayıracağım. Beyazını buraya. Sadece akını kullanacağım. Tamam. Yumurtalarımızın sarısını köşeye alıyoruz. Bunları ziyan etmiyoruz. Yumurta aklarımı kabımın içine alıyorum. Kabımın içine aldıktan sonra birazcık tuz ekliyorum. Daha iyi köpürsün diye. Ve sonra köpük köpük olana kadar bunu çırpacağız.
Tamam. Krem şanti gibi oldu.
Diğer yandan ben bitter çikolatamı benmari usulü eriteceğim. Tamam. Zaten suyumuz sıcak. Buharıyla eriyecektir şimdi. Bunun kabını açalım. Hemen. Zaten çikolata elimde eriyor mübarek. Eritmeye bile gerek yok. <laughs> Evet, çikolatam eridi. Şimdi bunu buradan alacağız. Şimdi yumurtamızı krem şanti kıvamına getirdik. Çikolatamızı da erittik. Şu anki yapacağımız aşama çikolatamızı yumurtamızın içine döküp karıştırmak olacak. O zaman hemen yapalım. Çikolatamızı döküyoruz.
Çok güzel görünüyor.
Evet, harika gözüküyor.
Allah'ım.
Ve çikolatamız hemen donmaya başlamış. Tamam. <clears throat> Bunu hafifçe köpüğe gitmeden karıştıracağız. Öyle haldır huldur değil. Şöyle karıştırıyoruz. Tamam, kapat. Karıştırdık, hafifçe böyle oldu. Bu kıvam yeterli. Şimdi hemen tepsimize dökelim. Hemen tepsimize dökelim. Böyle. Bir. Ölçüsü, boyutu sizin istediğinize göre. Şekilli şukullu olmasına gerek var mı? <laughs> Bence yok.
<laughs> Seninki gayet şu an şekilli oldu aslında böyle. Benzersiz. Harika bir çalışma oldu gerçekten. Çok sade.
Gayet pratik. Şunun hepsini alalım da hiçbir şey kalmasın.
Yes.
Tamam. Şimdi en sonki dokunuşumuzu yapıyoruz. En sonki dokunuşumuz, üstüne biraz çikolata dökeceğim. Zaten çikolatalı ama olsun. Tamam, şimdi kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, sıra geldi tadım aşamamıza. O zaman sizler için bu yaptığım kurabiyeyi tadıyorum. Of, çok güzel kokuyor. <laughs> Şey gibi kokuyor. Nesquik'li gevrek gibi kokuyor. O zaman bir tadalım. Galiba ben şu an Nesquik'li bir gevrek yiyorum. <laughs> Hemen sütünüzü hazırlayın, bunu da içine atın, öyle yiyin. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben Nesquik'li gevreği bulmuşum. <laughs> Vallahi ya.
Nesquik'in founder of kurucusu.
Çok fazla tatlı da değil. Zaten bitter çikolata kattım ve gayet güzel olmuş. Oh.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. O zaman bize afiyet olsun. Hoşça kalın.